Melikil Kuddusil Azizil Hakim. O Kuddus'tur. Yani mutahhardır. Onun idaresinde, onun yönetiminde, onun tasarrufunda ayıp yok. Yani mutahharun anil uyub. Şurada bir başkan var, şurada bir sultan var, orada bir padişah var. Onların tasarruflarında hatalar olur, yanlışlar olur, kul hakkına tecavüz olur. Ama Allah Azze ve Celle o Kuddus, onun tasarruflarında ayıp olmaz, eksik olmaz, kusur olmaz. Sonra El-Aziz, mülkünde ne buyurduysa onu yapmaya kadirdir. El-Hakim, her yaptığını bir hikmete, bin hikmete bağlı olarak yapar. Hikmet sahibi Allah Azze ve Celle'dir. İşte o Allah Azze ve Celle bize alemi anlattı. Yerler gökler hep onu tesbih ediyor. Semavat dediğimiz zaman bütün bir kainat bunun içine giriyor. Kimi tesbih ediyor? Melik olan, malik olan, gerçek anlamda saltanat sahibi olan Allah Azze ve Celle'yi, ki onun idaresinde kusur olmaz, o aziz, o hakimdir dedikten sonra hakim oluşu neyi gerektirir? Aziz oluşu neyi gerektirir? Huvellezî ba'se fil ummiyîne rasûlen minhum yetlu aleyhim âyâtihi. O Allah, başkası değil, o Roma'nın hükümdarı değil, falan yerdeki Firavun değil, Kisra değil. Kim gönderiyor? Peygamberi kim gönderir? Huvellezî. O gönderiyor. O kim? O Melik. O kim? O Kuddüs. O kim? O Aziz. O kim? O Hakim. Eğer aziz olan Allah Azze ve Celle o peygamberi gönderdiyse, o peygamberin davasına Allah Azze ve Celle yeryüzünde bir cihan hakimiyeti takdir ettiyse, Kisra, Roma hepsi onun karşısında dursalar, bütün ordularını seferber etseler, o peygamberin davasının hakimiyetinin önüne geçemezler. Allah Teala Aziz'den sonra وَالَّذ۪ي بَعْثَ فِي الْاُمِّيِّينَ onu getiriyor.